Araç ıssız bir sokakta bulundu. Ekipler parmak izi arıyor.
Sürücü ve yanındaki kameraya yakalanmış Rıza Baba.
Peki plakadan taksinin durağını bulabilirsiniz herhalde, değil mi?
Bulduk zaten Rıza Baba.
Gidip bir konuşalım diyoruz.
İyi yaparsınız ha. Hadi oyalanmadan çıkın.
Tamam baba.
Anlaşıldı.
Peki.
Gece zor geçmiş ha?
Zor demeyelim de yorucuydu amirim.
Bu taksiye binenler sadece maşa. Asıl kimi kaçırdıklarını bulmamız lazım.
Muhtemelen bir kanun kaçağıdır.
Bulduk Rıza Baba. Trafikçilerin verdiği eşkal işe yaradı.
Cengiz Sadun.
Hakkında yakalama kararı var.
Hem de altı aydır.
Peki dosyasına baktın mı Aylin?
Büyük bir soyguna karışmışlar Rıza Baba. Banka soygunu. Cengiz'in dört adamı hüküm yemiş. Biri delil yetersizliğinden serbest. Cengiz de yurt dışına kaçmış.
Hazır kaçmayı becermişken niye dönmüş olabilir acaba?
Önemli bir sebebi olmalı.
Belki yine kaçırmışızdır Rıza Baba.
Sanmam. Mesut haklı. Cengiz'in önemli bir işi olmalı. O iş her neyse bitirmeden gitmeyecektir. Neyin peşinde olduğunu öğrenmemiz gerekiyor.
Cengiz'in dosyası. Onunla ilgili suçlardan sorgulanan herkesin kaydı tutulmuş. Adları, adresleri.
Buradan bir şeyler çıkacaktır herhalde, değil mi? Gidip birilerini konuşturun çocuklar. Cengiz'in sebebini bulursak yerini de öğreniriz.
Anlaşıldı.
Ya benim şu raporu bitirmem lazım. Savcılıktan sorup duruyorlar. İdare edebilir misiniz?
Tamam tamam, bak işine sen.
Kaytarmaca ha? Ah!
Aşk olsun ya.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun amirim.
Sağ ol.
Nasılsın Melek?
Sağ olun amirim.
Uykusuz görünüyorsun. Çok mu yoruyorlar seni?
Yo.
Öyle olsun. Dikkat et kendine. Görüşürüz.
Hadi usta, hadi hadi.
Hadi kolay gelsin Melek.
Evet. İşler bitti herhalde ha?
Bitti sayılır Rıza Baba. Yerine devam edecekleri saymazsak.
Hah, güzel güzel. Devriye kimde bu gece?
Bende baba, bende. Kimde olacak, bende.
Şikayete mi başladık Ali Bey?
Yok canım, görev kutsaldır baba, ne şikayeti.
Ha, aferin.
Çok konuşma, kaybol hadi, hadi.
Hüsnü çoktan kaybolmuş gibi ha?
İşi bitince çıktı. Evden iyi haberler gelmişti.
Metin sınıf atlamış dershanede.
Nihayet.
Güzel, güzel. Ee, Murat, Mesut, akşama bir işiniz var mı? Bir programınız falan?
Yo.
Benim de yok. Hayırdır baba?
Çıkmadık ne zamandır şöyle, erkek erkeğe. Oturup iki kadeh içelim diyorum.
Ya bana uyar baba.
Bana da.
Zeynepciğim, kusura bakmıyorsun değil mi? Bu gecelik ödünç alıyorum Murat'ı.
Alın tabii Rıza Baba. Hatta üstü kalsın.
Sağ ol be.
Böyle olmaz vallahi. Bizim de canımız çekti amirim.
<laughs>
Yani erkek erkeğe muhabbet diye karışamıyoruz tabii de ama bir gece biz de isteriz.
Tamam, tamam. Sözüm olsun, tamam?
Tamam.
Tamam.
Hadi beyler, hadi.
Nereye gideceğiz ki? Yer ayırtsak falan. Ha?
Bakarız, hadi.
Ee, şey Rıza Baba balık mı et mi?
Balık, balık.
Ee, ben de eve kaçar. Görüşürüz o zaman.
Oh,
Öptüm seni.
Aynen.
kaçın kaçın. Ben daha iki saat buradayım.
Görüşürüz bakalım.
Merak etmeyin ama iyiyim, çalışırım.
Kıyamam sana. Hadi görüşürüz.
Ya unutuyordum bak. Benim fotoğraf çektirmem lazım.
Vesikalık mı?
Evet. Ömer'in okulundan istemişler. Nasıl üşendim şimdi var ya.
Halledersin yol üstünde bir yerde.
Öyle yapacağız artık. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoş geldiniz amirim.
Merhaba, sağ ol.
Buyurun.
Çok beklettik mi Serdar?
Yok amirim. Sizi beklerken bir şeyler söyledim ben de.
İyi ettin. Bizim masamız burası. Gel buraya geçelim, geç.
Amirim böyle buyurun lütfen.
Kemancı beklerken kim çıktı karşımıza? Ay şansıma.
Gelsenize çocuklar, gelin. Hadi.
Buyurun arkadaşlar. Merhaba Murat.
Merhaba.
Mesut.
Merhaba.
Evet. Gündüzden sözleştik Serdar'la. Son haftalar herkes için epey hareketli geçti. Hayli de gergin. Herkesin arada bir rahatlamaya ihtiyacı var ha? Ve rahatlamak dedim de. Nerede bu rakılar? Hadi oğlum hadi getirsenize. Ha? O beyin şöyle. Hı. Sene doksan iki. Görev yerim de Merzifon Cinayet Masası. Bir amirimiz var. Rüstem Kavak. Kavak gibi upuzun bir adam. İki metre. Mesaiye başladım ilk günün akşamı aldı beni meyhaneye götürdü. Oturduk böyle karşılıklı. O anlatıyor. Ben de gözümü kırpmadan dinliyorum. Hiç unutmam. Polislik güç demektir evlat dedi bana. O güç niye verilmiştir polise biliyor musun? Güçsüzlerin yanında yer alsın diye. Güçlüler güçsüzleri ezmesin diye. Adalet dediğin de zaten başka türlü olmaz. Sonra gözlerini dikti gözüme. Şimdi söyle bakalım dedi. En büyük namussuzluk ne? Cevap vermek ne mümkün. Dinliyorum sadece öyle. Rakısından bir yudum aldı.
Hazin hazin gülümsedi, yüzüme baktı. Polisin gücünü güçlüden yana kullanıp güçsüzleri ezmesidir dedi. Rüstem amir iki ay sonra da öldü. Caddede karşıya geçerken. O gün açığa alınmıştı. Bir pisliği örtbas etsin diye rüşvet teklif etmişler. Ters demiş. Bütün suçu da bu herif. İşte böyle. Yaşlı bir polisle içmenin de en kötü yanı bu. Bol bol hatıra dinlemeli. Ee, bana müsaade çocuklar. Daha gidip torun seveceğim evde ha.
Beraber kalkardık Rıza baba.
Yok yok. Siz oturun bakın keyfinize. Oğlum.
Ya.
Amirim lütfen bize bırakın.
Tamam.
Eh peki.
Geçireyim seni baba.
Oturun yerinize. Yaşlıyız dediysek yolu bulamayacak kadar da değil. Hadi. Hadi neşeniz bol olsun. Hadi bakayım.
Evet. İçkilerimizi bitirelim o zaman. Bir şey soracağım. Fikrinizi almak istiyorum bir konuda. İkinizin de. Mesut.
Hmm, buyurun.
İkiniz. Eskisiniz ekipte. O yüzden daha iyi tanırsınız.
Kimi?
Meleği. Melek komiseri. Bakın ben yanlış anlaşılmak istemiyorum. Öyle ters bir niyetim yok. Ben ilgileniyorum Melek'le. Tanımak istiyorum onu. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı. Yani anlıyoruz sizi de.
Yanlış adım atmak istemem. Görüştüğü biri varsa Melek'in, nişanlısı, sözlüsü, evlenme niyeti. Bunu bilemem. Ama siz bilirsiniz. Bilirsiniz herhalde.
Abi ne diyorsun? Sence nedir Meleğin durumu?
Ee, ben bir lavaboya gideyim de.
Neden kalktı birden? Bir terslik mi var Murat?
Var. Evet.
Ne?
Mesut abiyle Melek.
Mesut'la Melek? Hadi be.
Baltayı taşa vurduk ha.
Biraz.
Hiç aklıma gelmedi. Yani öyle bir şey de hissetmemiştim aralarında ben.
Ben bir Mesut abiye bakayım.
Senin ağzına sıçayım ben. Senin ben ağzını burnunu. Senin var ya senin.
Abi, abi yapma abi.
Karışma sen. Girme araya. Girme araya.
Abi, işe yaramaz abi. İşe yaramaz. Ona sökmez. Kendinle başa çıkamazsın.
Neden beceremiyorum ben? Ben neyi beceremiyorum bu hayatta? Bir anlasam. Offside Osman vardı hani, Sadri Alışık. Onun gibi iş kardeşim. Bu da mı gol değil be? Bu da mı gol değil be? Konuşsana lan hayvan! Konuş!
Hadi abi.
Sen git.
Gideceğiz abi. Birlikte gideceğiz.
Ben öldürürüm o herifi gelirsem.
Olmaz bir şey abi. Ben konuştum gerekeni. O da pişman oldu çok. Vallahi diyorum ya. Konuştum. Dinle kardeşini. Abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi. Hesabı da ödemiş.
Sokayım onun hesabını.
Ya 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 yapma!
Yürü dedim, yürü! Rezil ettin lan beni.
Kendine gel. Asıl sen rezil ediyorsun bizi.
Tanımadığın adam yok. Birini boş geç be, birini.
Tabii tanıyacağım, çocukluk arkadaşım çoğu.
Senin arkadaşlarını yerim lan, orospu! Lan ne oluyor lan?
Senin var ya. Gel buraya gel.
Baba!
Sokak ortasında kadın dövmek ha.
Baba!
Gel buraya.
Baba! Ne yapıyorsun? Baba ne yapıyorsun ya? Baba!
Tamam yok bir şey Tunç, tamam. Hadi.
Kerim, Kerim bir şeyin var mı?
Defol git başımdan.
Garibi dolaştırmaya çıkmıştım. Birden bağırtılar duydum. Bütün sorunu anlattığın kadar mı? Adamın kıza tokat atması mı?
Yetmez mi?
Bilmiyorum.
Neyi bilmiyorsun?
Sen sokak kavgacısı değilsin baba. Katlar koyarsın adamı kenara. Uzatmazsın. Senin tarzın değil.
Ee?
Başka bir şey yok değil mi?
Uzatma Tunç, uzatma aslanım. Kapat işte. Öf.
Acıktım ben. Evde yiyecek ne var?
Çorba yapmıştım.
Çorba yapmayı da mı öğrendin lan? Tokmak kafa.
Ya hazır çorba ya.
Amirim.
Bekle Bülent.
Bu kadar amirim.
Beklediğimiz evrak mı?
Cemil Alkan'ın dinleme emri. Mahkemeden.
Güzel. Başlatın hemen.
Baş üstüne.
Melek.
Amirim.
Hayrola?
Sizde kaydı olan bir şahıs. Bize de düştü de.
Niye bana gelmedin?
Bilmem. Arkadaşlar halletti, eksik olmasınlar.
Bir dahakine bana gel. Ben daha kolay hallederim.
Tamam, öyle yaparım. Sağ olun.
Güle güle.